Kemal ve Kerem'in savaşı devam ederken Kemal şehirden uzakta kendine bir malikane kurmuştu ve ailesini de yanına çağırmıştı. Şehir tamamen Kerem'in kontrolünde olduğu için Kemal ve ailesinin şehre gitmesi çok tehlikeliydi. O yüzden şehirden uzakta olan bu malikanede güvende olacaklar. Kerem aşkım, ne zamana kadar burada saklanacağız? Sürekli burada duramayız ya, şehre gitmemiz gerekecek. O zaman ne yapacağız?
Eh yeter! O zaman gelince düşünürüz onu Ceren. Kerem'le aramızdaki savaş devam ediyor. Beni haksız yere hırsız diye suçladı. Ve cezasını çekecek. Onlara yakında saldıracağız. Siz şimdilik burada kalın, güvende olursunuz.
Zengin, Kerem komiser ve Kemal abinin kavgasını durdurmamız lazım.
Evet fakir, haklısın da nasıl yapacağız?
Bilmiyorum ama bu iş kötüye gidiyor.
O zaman fakir iyi dinle şimdi beni. Sen gidiyorsun ve Kemal abiyi buluyorsun. Ben de Kerem'in yanına gidiyorum.
Tamamdır zengin, hadi görüşürüz. Ben şimdi Kemal abiyi nereden bulacağım? Kim bilir nereye gitti, nerede saklanıyor? Aslında şurada bir malikane vardı. Belki de orası Kemal abinindir. Oraya gidip bir bakayım en iyisi. Kemal abi o evde olabilir. Haydi bakalım tırmanalım şuraya. Tamam tamam alın işte. Kemal abimin sizden çaldığı tüm para bunun içinde. Onun zararını karşılayacağımı söylemiştim.
Aferin Kerem komiser, sözünde durdun. Biz artık gidelim. Kerem komiser ben geldim. Pardon, rahatsız ediyorum.
Yok zengin yok. Zaten arkadaşlar da gidiyordu şimdi.
Evet evet gidiyoruz. Hadi kolay gelsin Kerem komiser.
Evet zengin, ne vardı? Seni dinliyorum.
Kerem komiser, o adamlar kimdi? Neden onlara para çantası verdin?
Kemal'in evini soyduğu bir adam. Onların zararını karşılayacağım diye söz vermiştim. Kendi cebimden karşıladım.
Kerem komiser, Kemal abi hırsızlık yapmaz, bilmiyor musun?
Ya öyle mi? O zaman izle bakalım şu görüntülere. İşte bak, bu görüntülerdeki Kemal abim değil mi? Buna ne diyeceksin?
Ama bu nasıl olur? Kerem komiser, belki de bu görüntüler sahtedir.
Ya bırak zengin Allah aşkına, ne sahtesi? Basbayağı hırsızlık yapıyor işte. Ben de görevimi yapacağım. O hırsızlık yaptı, onu yakalayıp tutuklayacağım.
Kerem komiser yapmayın, kavga etmeyin artık. Kemal abi ben yapmadım diyor bu hırsızlığı. Neden inanmıyorsun?
Ben gördüklerime inanırım zengin, yalan sözlere değil. Kemal hırsızlık yaptı ve cezasını çekecek, o kadar. Sen de gördün işte, neden inanmıyorsun?
Tamam tamam, sanırım haklısın, doğru söylüyorsun.
Oh be, sonunda geldim şu malikaneye. Kemal abi burada mı acaba? Merhaba, kolay gelsin.
Sağ olun, buyurun.
Kemal abiyle görüşecektim, beni çok sever, lütfen.
Tamam, çal zili. Seninle görüşmek isterse görüşür zaten.
Tamamdır, sağ ol, teşekkür ederim.
Fakir, ne işin var senin burada?
Kemal abi sonunda buldum seni. Yapmayın, bırakın artık şu kavgayı lütfen.
Fakir, kavgayı çıkartan ben miyim o mu? Bana inanmadı. Sahte kamera görüntülerine inandı.
Ve yüzüme tükürdü.
Kerem komiser hata yapmış. Büyüklük sende kalsın.
Yok öyle ya ama gelsin özür dilesin, belki affederim o zaman.
Ama o senin hırsız olduğunu düşünüyor.
Bu iş buraya kadar fakir, boşuna uğraşma. Beni küçük düşürdü ve yaptıklarının bedelini ödeyecek. Bana hırsız muamelesi yaptı. Sanki beni tanımıyormuş gibi. Sen olsan ne yapardın ha? Söyle bana, onu affeder miydin?
Galiba haklısın. Kerem komiser suçlu.
Sen de daha fazla bizi barıştırmak için uğraşma fakir. Hadi git şimdi.
Olamaz ya. Başaramadım. Kemal abi çok sinirli. Zengin yok. Kemal abi çok sinirli. Kerem komiseri asla affetmez.
Fakir, Kerem komiser doğru söylüyor ama bana gerçekten kamera kayıtlarını izletti. Hepsi doğru.
Ya saçmalama zengin. Sahte o kayıtlar. Kerem komiser buna nasıl inanabilir?
Ama çok gerçekçi duruyordu fakir. Sanki gerçekten Kemal abiydi o kayıtlardaki kişi. Beyler bu iş tamamdır. Kerem'den de parayı aldık, artık gidebiliriz. Ulan Kemal'e benzemen çok işimize yaradı valla. Para kazandık beleşten. Evleri soydum ve herkes Kemal'in yaptığını düşündü. Neyse beyler hadi artık gidelim.
Zengin şuraya bak. Şu adamları şehirde hiç gördün mü?
Daha bugün gördüm fakir, Kerem komiserin odasındalardı. Ve Kerem komiserden bir para çantası aldılar.
Çabuk zengin çabuk, takip edelim şunları. Bu adamlar bir işler çeviriyor olabilir. Nereye gidiyor bunlar?
Fakir, alışveriş merkezine doğru gidiyorlar galiba. Hadi biz de gidelim. Takip edelim şunları, karıştırdıkları ne varsa öğrenelim. Belki de Kerem ve Kemal'in kavgası bunlar yüzünden çıkmıştır.
Koş zengin koş. Öğreniriz şimdi.
Canım ailem, biz şimdi gidiyoruz. Siz burada kalın.
Aşkım ben de geleyim.
Olmaz, bu çok tehlikeli olur. Arkadaşlar siz hazırlanın.
Kemal ben de geleceğim, o kadar.
Baba ben de geleyim. Hayır hayır. Tamam Ceren sen gel ama çocuklar burada kalacak. Büyük bir çatışma çıkabilir. Arkamdan ayrılma Ceren. Hadi korumalar. Kerem bugün yaptıklarının bedelini ödeyecek.
Ya keşke biz de gitseydik, ne olurdu ki?
İşte geliyorlar, saldıracaklar. Polisler hazırlıkları yapın, geliyorlar.
Babacım biz de gelelim, yardım ederiz. Alalım şuradan mermi ve silah, ne olacak?
Hayır, hayır. Çocuklar siz burada kalacaksınız, o kadar. Tehlikeyi anlamıyor musunuz?
Yardım ederiz lütfen.
Hayır, gelmeyeceksiniz, o kadar. Aslı hadi gidelim biz, şehre girdiler. Polisler hazır mı acaba?
Kardeşim bizim de onlarla gitmemiz lazımdı ya, yardım ederdik. İlla ki elimizden bir şey gelirdi yani.
Hadi arkadaşlar hadi arkamdan gelin. Şehre girdiler, hemen gidiyoruz. Silahlarınızı doldurun, onlarla savaşabiliriz.
Hadi korumalar gelin şöyle.
Çabuk çabuk hızlı olun, her an gelebilirler. Hı? İşte oradalar.
Vay vay vay, kimleri görüyorum böyle?
Bu şehrin en iyi polislerini görüyor olabilirsin. Bense karşımda hırsızdan başka bir şey görmüyorum.
Ben hırsız değilim, bunu kafana sok.
Siper alın çabuk, ne yapacağı belli olmaz bunun. Tutuklanacaksın Kemal.
Siper alın çabuk. Ateş ediyorlar, saklanın.
Vurun hepsini, vurun. Atış serbest.
Aa!
Koruyun kendinizi, vurulmayın. Hadi hadi devam, ateş
Gidin. Siper alın, vurulmayın.
Hayır, vurun şu Kerem'i. Adamlarımı tek tek vuruyor, bir şey yapmam lazım. Yeter artık.
Çelik yelekleri var, ölmüyorlar.
Ölmemeleri daha iyi bizim için. Bizim düşmanımız Kerem, onlar değil.
Aa! Aa! Olamaz Kerem, polislerin hepsi çelik yeleklerinden vuruldu. Yerde yaralı bir şekilde yatıyorlar.
Tamam Aslı.
Ha! Aa!
Hayır Kerem!
Vurdu bana. Beni de vurdu.
Aşkım gitmemiz lazım buradan, hadi çabuk. Kerem gidiyorlar, bizim de gitmemiz lazım, hadi çabuk. Yaralı polisler için ambulans çağıralım hemen.
Biz de çelik yelek giymeliydik. Adamlarımın hepsi öldü.
Kaçıyorlar, kaçmalarına izin veremeyiz.
Bırak gitsinler, yaralısın. Onların evine baskın yapıp yakalayacağız onları, merak etme.
Zengin bak işte oradalar, gidiyorlar. Bu adamlar bir şey karıştırıyor. Bunu çözmemiz lazım.
Hı, olamaz, saklan fakir.
Tamam tamam, görmedi bizi. Hadi hadi çabuk takibe devam edelim.
Fakir, şu şapkalı adama dikkat et. Ondan çok şüpheleniyorum, bir şeyler karıştırıyor olabilir.
Evet, bir şapkasını çıkartmadı ki görelim.
Neyse neyse uzaktan izlemeye devam edelim. Yemek yemeye geldiler. Hı, işte bak şapkasını çıkarttı.
İnanmıyorum, bu Kemal abi. Zengin baksana, bu Kemal abi değil mi?
Hayır oğlum değil, şimdi anladım.
Ne anladım be?
Fakir baksana oğlum, Kemal abiye çok benziyor. Galiba şehirdeki hırsızlıkları bu yaptı ve Kemal'e suç attı.
Evet. Vay çakallar vay. Asıl hırsız buymuş, Kemal abi değilmiş.
Fakir hadi hadi yürü gidelim, görmesinler bize. Sonra bunların icabına bakarız.
Tamam hadi gel.
Tamam geliyorum, bekle beni.
Çabuk zengin çabuk, ne yapacağız şimdi?
Gidip Kerem komisere de Kemal abiye de bu gördüklerimizi anlatacağız. Kemal abinin aslında hırsızlık yapmadığını Kerem komisere açıklamamız lazım.
Evet, yoksa bunlar birbirine zarar verecek, çabuk. Hadi zengin hadi gidelim çabuk. Her şeyi anlatmamız lazım bu ikisine.
Tamam tamam iyiyim ben. Abartacak bir şey yok Aslı. Bir kurşun sıyırdı o kadar.
Aşkım eminsin değil mi? Bir şeyin yok.
Eminim iyiyim ben, merak etme.
Polisler peşimizi bırakmayacak. Bu sefer onlar baskın yapacak, biliyorsun değil mi?
Evet biliyorum. Gelsinler bakalım. Gelecekleri varsa görecekleri de var.
Hadi arkadaşlar yukarı doğru çıkalım hemen. Hava kararmadan bu işi bitirelim. Yoksa tuzak hazırlayabilirler. O Kemal yaptıklarının bedelini ödeyecek. Hadi arkadaşlar gidiyoruz. Olabildiğince sessiz olun. Bizim geldiğimizi anlamasınlar. Şu işi temiz bir şekilde bitirelim.
Patron geliyorlar patron, polisler geliyor. Sayıları çok fazla.
Tamam, hazır mısınız siz? Çabuk silahlarınızı doldurun. Bu iş bitecek.
Patron çabuk gel çabuk, işte bak orada geliyorlar.
Tamam tamam sakin olun çocuklar. Bizim de sayımız hala fazla. Onları yenebiliriz, bunu unutmayın. Güvenin kendinize. Gelsinler bakalım. Yaklaş Kerem Efendi, sana bir sürprizim var. Ama bu sürprizim birazcık canını yakacak.
Onları evin içine çekelim. İçeride tuzak hazırlayabiliriz. Yine silahlarla savaşırsak bizi yenebilirler. Çünkü Onlar polis, bizden daha iyi silah kullanıyorlar.
Evet Ceren, doğru diyorsun aşkım. Onlarla evin içinde savaşabiliriz.
Bunlar bizi fark etti mi acaba ya? İçeri girdiler. Az önce balkonda duruyorlardı. Neden içeri girdiler? Tuzak olabilir Kerem komiserim. Dikkatli olmamız lazım. Evet evet doğru diyorsun. Kesin şu anda evin içinde bize tuzak hazırladılar. Bizi içeri çekmeye çalışıyorlar. Ve biz de içeri gireceğiz. Hadi arkadaşlar. Sadece dikkatli olun. Gerisi önemli değil. Onları yenebiliriz. Koş zengin koş. Kerem komiser ya da Kemal abi birbirlerine zarar vermeden onları durdurmalıyız. Olamaz, içeri giriyorlar. Hemen şuraya tırman çabuk. Yetişemezsek öldürecek bunlar birbirlerine.